Hayırlı işler, kolay gelsin. Efendim nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Eyvallah, sağ olun. Kolay gelsin. Anacığım nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
İyi Allah'a çok şükür.
Bir broşür verelim. Esenyurt hakkında yalanlar ve gerçekler. Kolay gelsin. İyi alışverişler efendim. Esenyurt hakkında yalanlar ve gerçekler. Her şey yolunda mı? İşler nasıl? Sıkıntılı. Tekeri döndürmeye çalışıyoruz. Hepsini toparlayacağız. Erken seçim istiyoruz. Bu enkazı tek bir şey temizler. Erken seçim. Doğru mu dayı? Şunu söylüyoruz. Diyoruz ki asgari ücret en az 30 bin lira olmalı. En düşük emekli maaşı da asgari ücret kadar olmalı. Anacığım bak, bunlar 25 sene yönettiler.
Evet.
Enerjileri kalmadı. Bugüne kadar kim taş üstüne taş koymuşsa teşekkür ederiz.
Doğru yavrum, doğru.
Ama bunların enerjisi kalmadı. Erken seçim isteyelim, değiştirelim. Ne diyorsun?
İnşallah, inşallah yavrum.
Tamam.
İnşallah Allah'a emanet ol yavrum.
Hadi saygılar. Görüşürüz. Sağ olasın. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol başkanım.
Öpüyorum seni.
Teşekkür ederim.
Halledeceğiz hepsini.
İnşallah, inşallah.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.